Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Blogger eğitim serimizin yeni bölümünden herkese merhaba diyoruz. Blogger eğitim serimizin yeni bölümünde sizlere yapmış olduğumuz blog tabanlı web sitesini arama motorlarına nasıl ekleyebileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce intro gelsin diyoruz. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlerle beraber Blogger eğitim serimizin yeni bölümünde blog tabanlı yapmış olduğumuz web sitesini nasıl arama motorlarına senkron bir şekilde ekleyebileceğimizden sizlere bahsedeceğim. Öncelikle bu işlemi neden yapmamız gerektiğinden sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Web sitenizde yapmış olduğunuz çeşitli değişikliklerden sonra Google aramalarında yazmış olduğumuz yayınların ilk sayfada gözükebilmesi için bu işlemin yapılması gerekmektedir. Şimdi ise hızlı bir şekilde işlemleri yapmaya başlayabiliriz. Bunun için Blogger eğitim serimiz boyunca hazırlamış olduğumuz teknogezgin.com isimli web sitesini kullanacağız. İşlemleri de gerçekleştirebilmek için bizim ihtiyacımız olan iki tane web sitesi var. Bunlardan ilki Pingomatic ismi verilen bu web sitesi. Bu web sitesinin işlevi arkadaşlar, sizin mevcut web sitenizin hızlı bir şekilde Google aramalarında ve diğer arama motorlarında tanıtılarak ilk sayfada çıkmasına olanak sağlayan bir web sitesidir. Şimdi yapmanız gereken tek işlem web sitenizin buraya ismini girerek buraya hızlı bir şekilde Tekno Gezgin ismini giriyorum. Daha sonra ise buradaki blog homepage ismi verilen yerde web sitemizin URL adresini kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve yapmamız gereken şimdiki işlem ise şuradan check all diyerek sitenin bize sunmuş olduğu arama motorlarını seçerek send pings diyerek beklemek. Şimdi hızlı bir şekilde arama motorlarının dizinlerine web sitemizde yapmış olduğumuz değişiklikler eklenecektir. Bu işlem birazcık sürebilir. Birazcık bekliyoruz. Tamamdır. Daha sonra burada görmüş olduğunuz Ping Complete diye yazıyı gördüğünüzde işleminiz başarılı bir şekilde gerçekleşmiş olacaktır. Back to form diyerek işlemi bitirebiliriz arkadaşlar. Daha sonra ise arkadaşlar şu şekilde bir tane web sitemiz var. Burada da görmüş olabileceğiniz üzere birçok arama motoru var. Şimdi mevcut web sitemizi bir de bu siteden bu arama motorlarının dizinine ekletme işlemini yapalım. Bunun için arkadaşlar tekrardan Teknogezgin isimli verilen web sitemizin URL adresini kopyalıyoruz ve buradaki görmüş olduğunuz site URL ismi verilen yere hızlı bir şekilde yapıştırıyoruz. Daha sonra kaydet diyoruz.
Ve birazcık bekliyoruz. Hızlı bir şekilde bu site aracılığıyla demin görmüş olduğunuz 50 tane arama motorunun dizine web sitemizdeki yapmış olduğumuz değişiklikler eklenecektir. Ve bu da bizim Google aramalarında daha hızlı bir şekilde çıkmamıza olanak sağlayacaktır. Sitenizin daha hızlı keşfedilmesini sağlayabilirsiniz bu şekilde kısaca. Şimdi işlemin bitmesini birazcık bekleyeceğiz. Görmüş olduğunuz üzere işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşmiştir. Bazı arama motorlarında olumsuz sonuçlanmış olabilir ama bunları çok fazla dert etmeyin. Genel olarak birçok arama motorunun dizine artık web sitemiz başarılı bir şekilde eklenmiştir. Burada kullanmış olduğum iki web sitesinde URL'sini videonun altındaki açıklamalarda ekleyeceğim arkadaşlar. Bugün sizlere anlatacağım şeyler kısaca bu kadardı. Hızlı bir şekilde yapmış olduğunuz web sitesini nasıl arama motorlarına tanıtabileceğinizden sizlere bahsettim. Videoyu başarılı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyoruz. Blogger eğitim serisinin yeni bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.